Çoğu zaman ya çok mu yalan yaşıyoruz duygumuz oluyor ve biz yalanın içinde gümbürtüye mi gidiyoruz duygumuz oluyor. Acaba sen bu kadar dışarıya aldın kendini ve başka şeyler mi görüyorsun diye düşünmeden edemiyorum.
Bir ermedim, başka bir şey de görmüyorum. Bir sürü şeyden muhtemeldir ki mecburiyetlerim kalmadığından dolayı sıkılmış olabilirim <laughs> diyelim. Hani ben ne görmüş olabilirim? Gittiğim yerde de aynı şey var. Yani çok da uzağa gitmedim, dışarıdan da bakmıyorum. Her yerde bu var. Belki kendimi yalnızlaştırıyor olmamın sebebi kendi söylediğim yalanlardan da tiksinmiş olmam. Çok mutluyum, şahaneyim de bir yalan mesela olabiliyor bazen.
Çoğunlukla evet. Evet.
Ya nasılsın canım filanlar, hani anlatabiliyor muyum? O mecburiyetler, o şirinlikler yahut kendini çok dürüst zannedip dürüstlükten en ufak bir nasıl diyeyim, hani nemalanmamış bir insanın çok dürüstmüş gibi yaşıyor olması, bırak etrafına verdiği zararı, kendiyle o el sıkışmıyor olma haline ben böyle hayretlerle bakıyorum. Ben yapabiliyor muyum hep zaten dönüp dolaşıp kendime sorduğum soru. Bakıyorum ben de hiç dürüst olmamışım. Ben de kendi konfor alanımı öyle kendime saklamak için bin türlü takla atmışım. Bu da hoşuma gitmedi. Şu gitmiyor hoşuma. Dürüst ve hakiki davrandığında bir şekilde dışlanmaya başlıyorsun.
Tabii.
Mesela o şey, yani bu bir vecibe mi gerçekten onu olabilmek olmadığın şeyi dibine kadar haklı, hakkaniyetli, hakiki olmanın bedelini ödemeye hazır mıyım sorusu o aslında.
Doğru söylüyorsun çünkü insanlar duymak istemedikleri şeyi duyunca da artık dosttan saymamaya başlıyor birbirini.
Tabii
O dediğin gibi yalana çok alıştığımız için hani bana yalan söyle ben ona ikna ama doğru söylersen ben onunla yüzleşemeyeceğim, o yüzden uzak dur gibi bir tavır da var biraz, değil mi?
çıplak, çırçıplak izlendiği hissi. Bazen biri de bana bir sürü eleştiri yapıp aslında sen bunu böyle mi şöyle mi filan yaptın. Sanki üstümde bir kıyafet yok, beni çırılçıplak görüyor. Ve bu bir güç vermeye başladı. Ve şahane, evet beni çırılçıplak görüyor. Bu da hoşuma gidebilir mi? Ya da bu halimle el sıkışabilir miyim? Ya da neye dönüştürmek istiyorum? Tabii bunlar çok kişisel gelişim ya da benim dediğim üzere kişisel bebişim <laughs> hareketleri.
Bebişim, <laughs> kişisel bebişim.
Ben bunu biraz daha doğal yollarla, yani canımı sıkan şeylerden çok bencilce uzaklaşmak.